Etti. İzmir ve Manisa'daki elektrik dağıtımını sağlayan Gediz EDAŞ çalışanları işten çıkarmaları protesto etti. İşçiler bu haksızlık devam ederse İzmir'i karanlığa gömeriz uyarısında bulundu.
Sendikalı olmak istedikleri için işten çıkarılan Gediz EDAŞ işçileri eylemdeydi. İzmir ve Manisa'daki işyerlerinden çıkarılan işçiler işten çıkarmaları protesto etti.
Aslında bütün ülkedeki taşeron sistemin kendisine karşı çıktığım için arkadaşların direnişine destek için geldim.
Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Biz iş güvencesi istiyoruz.
DİSK'e bağlı Enerji-Sen'de örgütlenen işçiler Bornova'daki Gediz EDAŞ Müdürlüğü'ne yürüdü. İşçiler iş güvencesi ve insanca bir ücret istediklerini belirtti.
Şu anda arkadaşlarımızla burada yaptığımız eylem yasal haklarımızı arama sebebimizdir. Taşerona hayır dememizdir.
İşimizin ağırlığına göre ücret verilmesini talep ediyoruz.
DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı, haklar kazanılıncaya kadar mücadele edeceklerini söyledi.
Yıllardır sistemin kadrolu işçileri tüketerek özelleştirme politikaları içerisinde daha ucuz hizmet gücü olsun diye taşerona devrettiği kamunun kendi işçileri, kamunun kendi işçisi olana dek sendikamızın mücadelesi sürüyor, sürecek.